otuz yıllık Hüsnü Mübarek rejimini deviren Mısır tarihi günlerinden birini yaşıyor. Yaklaşık elli milyon seçmen cumhurbaşkanı seçimleri için sandık başında. Yerel saatle sabah sekizde başlayan ve iki gün sürecek oy verme işlemine halkın gösterdiği yoğun ilgi dikkat çekiyor. Seçimlerde yarışan on iki adaydan beşi siyasi partiler tarafından destekleniyor. Diğer adaylarsa seçimlere bağımsız olarak katılıyor. Mısırlı seçmen değişimden umutlu.
الحقيقة العملية ماشية بانتظام وفي إقبال شديد، يعني دي صورة مشرفة إن الكل عايز يشارك في اختيار
Devrimden beri günlük hayatımız daha iyiye gidiyor. Bu geçiş sürecini bitirmek için her şey çok iyi ayarlandı.
رجل صالح يقدر يعبر بالبلد الأزمة دي، وكلنا بنصلي ورافعين قلوبنا بنقول إنه يختار الرجل المناسب في المكان المناسب.
İnsanlar oy vermek ve doğru kişileri seçmek için çok istekliler. Umuyorum ki Allah yardımcımız olacaktır.
هيسجل التاريخ اليوم العظيم دوت، لأن ما حصلش قبل كده، كانت حره مطلقه كل على حد علمي بالتاريخ.
Bugün gerçekten ülkemiz için tarihi bir gün. Çünkü bu demokratik seçimler daha önce hiç olmadı. Seçimler de gayet iyi organize edilmiş.
اما بالنسبة لتسيير اللجان ما شاء الله يعني في توفيق وفي تنظيم كويس، والحمد لله العملية الانتخابية ماشية كويس والحالة الوضعية كويسة.
Ben şimdiye kadar hiçbir sorun görmedim.
النهارده في الحقيقة منظر رائع وجميل،
Bugün muhteşem bir gün. Bu biz Mısırlıların her türlü zorlukla başa çıkabileceğini gösteriyor.
وده بيثبت ان إحنا قد قد التحدي. المصريين اثبتوا ان هم مصرين ان هم يحدثوا تغيير للانتقال لجمهوريه ديمقراطية صالحه عادلة.
Ayrıca Mısır halkı olarak adaletin tesis edileceği demokratik bir cumhuriyet hedefini de gerçekleştiriyoruz. Seçimlerin ilk turunda oyların yüzde ellisini almayı başaran aday cumhurbaşkanı seçilecek. Ancak adaylardan hiçbirinin bu oranı elde edememesi durumunda en çok oyu alan iki aday ikinci tura kalacak.